Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere narlı bulgur salatasının tarifini vereceğim. O kadar lezzetli oluyor ki tek başına bir öğün için bile yeterli. İsterseniz salata olarak da hazırlayabilirsiniz yemeklerinizin yanına. Öncelikle bir su bardağı kadar bulguru demleme usulü, üzerini geçecek kadar kaynar su ekleyerek demleme usulü haşlanmaya bırakıyoruz. Bir 10 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Daha sonrasında suyunu süzerek soğumaya bırakacağız. Bulgurlarımız pişerken biz de hemen içerisine katacağımız malzemeleri hazırlıyoruz. Ben 2 adet kıl biber kullandım. Tatlı kıl biber kullandım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif bu arada. Yani denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada tarifimi izlerken bana da destek olmak için tarifime beğeni yaparsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bu şekilde biberleri doğruyorum. Bu arada içerisine kattığımız malzemeleri istediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Yani atıyorum mısır eklemek istersiniz. Haşlanmış mısır ekleyebilirsiniz tabii ki. Yani aslında bu tarif kısıra benziyor, kısır tarifine. Ama içerisine ben marul katmadım. Bu şekilde yani daha lezzetli olacağını düşündüm. Çünkü bir kısır da yapmıyoruz sonuçta. Ama kesinlikle bir kısırın kardeşi diyebiliriz bu tarif içinde. Ve böyle kornişon turşular ekleyeceğim. Ekşi ekşi çünkü çok güzel oluyor. Bir 4-5 adet kadar yeterli olacaktır. Turşuları böyle küçük parçalara bölerek hazır hale getiriyorum. Çok kolay, pratik bir tarif. Yani bazen hani evde tek olursunuz, yemek yapmak istemezsiniz. Öyle zamanlarda 10 dakika içerisinde zaten hazır oluyor bu salata. Ve gerçekten bir öğün kadar yeterli, doyurucu. Kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz bir gün önceden hazırlayıp sabahları işe giderken yanınızda da götürebilirsiniz. Ya da çocuklarınızın beslenme çantasına da koyabilirsiniz. Turşuları da hemen biberlerin üzerine ekleyerek onları bir kenarda hazır hale getiriyorum.
Hemen diğer malzemelerime devam edeceğim. Bulgurlarım da haşlanmaya devam ediyor. Söylediğim gibi bir 10 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacak. Bir yarım demet kadar dereotunu da ince ince kıyıp hazır hale getirelim. Bu salataya dereotu çok yakışıyor. Yani dilerseniz maydanoz da katabilirsiniz ama böyle dereotlu, yani hoş bir aroma sağlıyor. Hemen diğer malzemelerimin üzerine ekliyorum. İnce kıydığım dereotlarını da. Hemen bulgurları da kontrol ediyorum. Görüyorsunuz. Yani suyunu da bayağı çekti ve yumuşak hale geldi. Hemen bulgurlarımın suyunu süzüp bir kase içerisinde soğumaya bırakacağım. Bu şekilde kaseye aldıktan sonra soğumaya bırakıyorum bir kenarda. Ve diğer malzemelerini hazırlamaya devam edeceğim hemen. İçerisine sos katacağız. Bu arada içine narları, tabii ki bir adet narı ayıklayıp diğer malzemelerimin üzerine ekliyorum, hazır hale getiriyorum. Ve sonrasında öncelikle sosu için bir adet limonun yarısını sıkıyorum. Bu arada ekşiliğini istediğiniz şekilde ayarlarsınız. Ben bu aşamada çok da yarım limon, bir yemek kaşığı nar ekşisi gibi söylemeyeceğim. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Sadece ana malzemeleri vereceğim. Çünkü bana ekşi gelen size gelmeyebilir. O yüzden istediğiniz gibi ayarlarsınız. Sadece 2 yemek kaşığı kadar salçayı sosu hazırlamak için böyle derin bir kaseye alıyorum. Sıktığım limon suyunu ekliyorum üzerine. Ardından bolca zeytinyağı. Yani bir yarım çay bardağından biraz daha az ya da yarım çay bardağı kadar diyebilirim. Küçük çay bardaklarından tabii ki. Ardından tuzunu ilave ediyorum. Sonrasında nar ekşisi olmazsa olmazımız. Çok güzel aroma katıyor. Zaten salatamız da narlı. Bir yandan da nar ekşisi olunca bir combo çok lezzetli oluyor.
Bu malzemelerimizi hemen karıştırıyoruz. Böyle karıştırdıktan sonra o kenarda bekleyen bulgurlarımın üzerine ekleyeceğim sosunu ve karıştıracağım. Bu arada beni hangi illerden, ülkelerden izliyorsanız da yorumlara bir selamınızı bekliyorum. Ayrıca Instagram kullananlar Instagram üzerinden nefis maceralarımı yazarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da yine beğeni yaparak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Sosumu böyle o ilk sıcağı çıkan bulgurlarımın üzerine ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Yani rengi böyle kırmızımsı bir turuncu oluyor. Çok hoş bir renk oluyor. Ben böyle şeyi sevmiyorum. Hani çok açık renk olsun işte. Yani biraz hoş görünmüyor benim gözüme. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Böyle biraz daha hani kırmızımsı seviyorum bu tarz salatalara, kısırı vesaire. Yani bu şekilde hangi salatayı yaparsam yapayım salçasını biraz bol kullanmayı seviyorum. Bence daha hoş görünüyor. Böyle karıştırıyorum ve tamamen soğuduktan sonra da diğer malzemelerimi ekliyorum. Ve tekrardan karıştırdıktan sonra da servis edebiliriz. Söylediğim gibi ekşiliğini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle görüyorsunuz, yani bu şekilde bile görüntüsü çok güzel. Malzemelerini istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yanına böyle sıcacık bir çayla bir öğün oluşturabilirsiniz kendinize. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.